Size.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher, Scary Teacher'ın hayatını oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Scary
Teacher'ın hayatı.
Stranger oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu Scary Stranger çektiğimde bayağı bir bölüm atlamıştım. Yani bugün Scary Stranger'ı sizlerle birlikte yapmaya çalışacağız. Benim ta yaptığım takılmadığım bölümlere kadar gideceğiz ya da iki bölüm oynayacağız. Şimdi ee, tavuk bölümünü yapmayacağım çünkü gayet kolay bölüm. O yüzden arkadaşlar şimdi goril bölümünü yapacağız.
Burayı çok zor.
Bilmem, belki zor değildir. Evet. Yine takıldı arkadaşlar. Bu, te bu oyunda bir sıkıntı var yemin ederim.
Evet.
Bekliyoruz.
Bence adam gazeteyi bulmaya çalışıyor.
Oha, bayağı ilerletti.
Anahtar lazım.
Aa, ne yapacağım? Buraya gideceğim. Hammer alacağım işte. Ha, bunu aldım. O kadar param yoktu. Neyse arkadaşlar, şimdi amacımı biliyorum. Muz almam lazım. Ama bize vurulmaz, vuruluyordu bu. Barkın, bunu sen oynamak ister misin? Arkadaşlar şu an Barkın oynuyor. Aç, aç onu. Şimdi gidiyorsun. Koş.
Neye?
Scary Stranger gelmeden bir yerlere git. Oradan gelecek. Oradan gelir. Oradan geliyor. Yukarı çık sen. Evet aşkım. Bekle. Scary Stranger seni sakın oraya basma. Gelecek şimdi. Ama boş ver. Şimdi bitti görev.
Ama daha ben yap çok az yaptım.
Tamam, bir sonraki bölümde sen oynarsın. Ama bunu ben oynayayım. Bir sonraki bölümde ben oynayayım, sonra sen oyna. Niye ayağa kalktın? Bekle, geliyor, bekle. Oha. Aferin.
Ne alaka yani, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar gidiyor. Gitmesini bekliyoruz.
Hadi.
Geliyor. üç, iki, bir. Bakalım. Den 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 den.
Ama ben bu, bu bölüm çok azdı ama.
Ay. Ana kaçıyor.
Ama bu bölüm ama çok azdı.
Tamam, şimdi bir şey seçelim.
Para.
Yıldız ve stars. Yıldız seçtik. Para ve yıldız seçtik daha doğrusu. Şimdi bir sonraki bölüme bakalım. Sonraki bölümü de sen yap. Bunu ben yapayım.
Tamam.
Arkadaşlar Barkın da oynamak istiyor.
Motor motor.
Evet, motor.
Ama gerçek motor.
Reklamları gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü e, arada unutuyorum açmayı. E, afternoon bilmiyorum vallahi ne yapacağımı.
Ama öğreneceğim.
Arkadaşlar ben ara bölümünü, sigara bölümünü bile hatırlamıyorum yani. O derece. İki yıl önce çekmiştim zaten. Güvercin.
Ben oturuyorum. Ağlıyordum ben.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Değil
<gasps> Kuşları kovdu. Çok sinirlendim ben.
Ben de.
Ne güzel orada keyif yapıyorlar. O kovuyor. Sen hangi kuş kovuyorsun?
Am
Arkadaşlar niye bize bu kırk saat bir şey öğretiyor ki bu?
evet. Biz yürümeye çalışıyoruz burada.
İstemiyorum. Tamam alayım. Üf, Allah. Anladım. Sugar. Buraya koy. Yastıkla kapat. Ve kaç.
Geliyor.
Şu an kolay bölümleri oynuyoruz sanırım.
Şimdi burada bu, bundan sonra da ben yapayım, tamam mı?
Evet. Şimdi karıncalar gelecek. Aa, benim en sevdiğim renkteki karıncalar.
Ben de onu, ama ben de mor seviyorum.
Ama sen mavi seviyorsun.
Evet, ben mor da seviyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Ne alaka?
Dın dırırın dın dın dırırın dırırın.
Şimdi ben.
Tamam bekle.
Şimdi ben. Ben. Ver.
Dın dırırın. Şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Bir saniye reklam geldi.
Ben bilirim.
Kapatayım bu reklamı. Şimdi arkadaşlar Barkın oynayacak.
Çünkü ben çok iyi oynuyorum bak.
Bekle, daha gelmedi gördüğün gibi. Ne diyor? Send stranger to a fan. Okuyamadım ki.
<laughs> Neyse.
Aa, bu bölümü biliyorum ama çok az hatırlıyorum.
Oyuncakları devirdi.
Kendine tren yapmış.
Evet.
Bu trenin yönünü çevirmemiz lazımdı. Hangisini istiyorsun? Sürekli hapşursun mu, dans mı etsin yoksa gülsün mü?
Hapşur. Hmm, hapşursun.
Bak sürekli hapşuruyor şimdi. Ne bize. Şimdi malzemelerimize bakacağız. Bekle.
Ya tutkal.
Tutkal ve şey lazım.
Tuzak. Tuzak.
Tutkal ve ismi neydi?
Tornavida.
Tornavida, evet.
Bir de bir de enerji.
Enerji almayacağız. Çünkü enerjimiz var şu an. Eğilme. Şimdi tornavidayı yukarıdan bulacağız. Nereden bulacağız hatırlıyor musun? Ben bunu bu, bu bölümü hatırlıyorum. Çekiçe ihtiyacımız yok.
Dur ben biri.
Nereden bulacağız biliyor musun?
Dur.
Yukarı çık.
Buradan mı?
Yukarı çık.
Bu burada değil değil mi?
Bu orada değil aşkım. Al gir onu. Şimdi şu odaya gireceksin.
Şu mu?
Evet. Oyuncak odasında olması lazım. Bu odayı da geç.
Şu mu?
O odada olabilir. Arkadaşlar reklamdan oynatmıyorlar ki. <coughs> Arkadaşlar reklam gösteriyoruz çünkü şu an Barkın oynuyor. Belki açmayı unuturuz. Ben bir video kayıtta ona bakabilir miyim? Tamam. Ellerini çok kameraya koyma şuraya. Mikrofona, tamam.
Şimdi burayı açacağız mı?
Evet, aç orayı.
Açtım.
Ee, sonra bir de bak orada.
Şu mu?
Evet, orta orada bir de. Aa, videoyu izlemiş, izledik ya arkadaşlar, elimize glue geldi. Ama biz glue kendimiz alacaktık. Şimdi trenin oraya git diyor.
Burada mı?
Evin ortasında.
Orada.
Trenle şimdi tornavidaya bir şey yapacağız. Hayır. Hayır hayır, attın attın. Çabuk al. Heh, o dışarıda şu an, korkma. Şimdi glue'yu al. Oturma yerine süreceksin onu.
Nerede oturma yeri?
İleride, önde.
Şu mu?
Buraya süreceksin diye.
Şu.
Hayır ya. Aşkım. Şey, trenin oraya süreceksin diye hatırlıyorum ama.
Şuraya mı? Şuraya mı?
Evet, oraya süreceksin.
Nasıl?
Arkadaşlar özür dileriz.
Nasıl?
Bekle. Arkada heh, şimdi onu yapıştıracağım.
Bu?
Sonra vidayı da şuradan kamerayı kapattın gelirse. Heh, şimdi bunun yolunu değiştirmemiz gerekecek. Heh, tıkla. Şimdi kaç. Bir yerden kaç. Bu oda çıkmaz oda değil. Heh. Bedroom'a gir.
Tuvalet.
Geliyor, çabuk ol. Kapıyı da kapat.
Yaptım.
Evet arkadaşlar, Barkın yaptı. Bu arada sesimiz kısık kısık geliyor olabilir. O yüzden çok koyma, tamam mı mikrofonu eline?
Ama ama
Mikrofonu elini koyma Barkıncığım ha. Olmadı şöyle çevirelim. Hı. Çok koyma elini.
geldi. Tuvaletin içine girebiliyor muyum?
Hayır. Ha, girebiliyorsun. Çok güzel. Oldu ya bence. Sence?
Hayır.
Bence oldu. Bekliyoruz arkadaşlar. Gel ya adam. Ha. Otur şimdi, popon yapışacak.
Ben de bir tane daha çekelim ben.
Oha. Bir tane daha çekelim hadi.
Oha daha neler yani.
İyi misin abicim?
<laughs> Kuzuyor adam.
Hayır, burnundan sular geliyor. İki tane yıldız.
Yuppi.
Yuppi. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Next.
Arkadaşlar biz aslında iki bölüm çekecektik ama bir daha çek.
Ne diyor?
Siz, siktir.
Bu bölümde oynayalım bitsin.
Hayır.
Ama tamam bekle, bu bölüm kolaysa yapabilirsin.
Ben de yapacağım.
Ve bakalım. Evet, bu bölümü de yapabilirsin. Bu bölümü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Av, sanırım bu avcıya benzer bir şey.
Hayır. Şimdi anlayacaksın. Bizim malzemelerimizin de ilk önce ona bakacağız. Ama Barkıncığım bak. Elini mikrofona koyma, tamam mı aşkım? Niye atlayamıyoruz? Bunları da alamıyoruz şu anda. Bir eşya. Arkadaşlar yemin ederim sinir.
Evet.
Evet arkadaşlar, malzemelerimize bak bir. Ne lazımmış? Mermi.
Bir de
Vikinglerin şeyi. Bunlara ihtiyacımız yok sanırım. Hadi gidelim.
evet, açalım. Ha, şu
Elini çok koyma. Evet öyle oynuyor. Oynuyor. Ben yapayım mı bölümü? Biraz zor bu.
yok. Yok.
Aferin. Ama enerjimiz vardı.
Yine de içelim, ne olacak?
Olsun tamam hadi.
Belki yakalanırız.
Evet şimdi tıpacak alacağız. Aşağı kata in. Tıpacak almamız lazım. O nerede? İnebilirsin aşağı katta ama tıpacak alacağız.
Dur ben bir daha daha şöyle.
Al onu da. Ee, yukarıdaki işimizi halledelim ilk önce. Paten lazım bize sanırım.
Acıyor ama ben buradan atlayamıyorum.
Atlayacağım. Hı. Ben yapayım mı bunu?
Yok.
Tamam. Arkadaşlar Barkın yapıyor bu bölümü. Ona alamadım daha aşkım. Eğilme sakın. Eğiliyor. Hı. Şu an onun üstüne doğru yürüyorsun. Garage. Bu arada elini koyma. Zıpla. Tamam oradan gir. Arkadaşlar arka plandaki sesimiz biraz kötü olabilir ama ne yapalım yani, değil mi?
Evet, dokunuyoruz.
O şeyim mi?
O garaj.
O garajda sesimizi duydu. Şeye git, mutfağa git. Tıpacak almamız lazım.
Şuraya ben bir çıkayım mı?
Çıkma, içine gir direkt oranın.
Gireyim.
Yukarıda bir şey yok çünkü. Bırak iler. Hangi ikiler?
Bizimkiler. Kapatayım dur şurayı da.
Burada bir şey alacak, alacaktık sanırım.
Kapat.
Heh.
Ne bu?
Buradan ne alacağız?
Bir yıldız alabiliyorum.
Al. Şimdi bakalım.
Neden eksik? Mermi yok ki burada.
O zaman çıkacağız.
Tornavida alacağız mı?
Bakalım.
Hayır.
Yok, şey alacağız.
Ne?
Testere.
Testere. Testerenin ben nerede olduğunu sanırım değil.
Tamam, mutfağa gitmen lazım şimdi. Neden biliyor musun? Tıpacak alacağız. Açacak, tıpacak.
Ner Nereden?
Şuradan gireceğiz. Ora kitchen.
Orada değil değil mi?
Yok değil, üst katta o şimdi. Zaten burada Scary Teacher'ın evi gibi değil. Bura mutfak. Gir oradan. Şimdi heh. Yağ almayacağız.
Şu.
Tıpacak ha.
Şu mu?
Evet o. Heh, ayar
Şu mu?
Evet.
Şimdi evden bir çıkalım.
Çıkalım. Enerji al. Enerji.
Nereden her şey?
Orada. Şimdi sesini duysunlar seni biraz. Konuş, ne yapıyorsun?
Merhaba.
Şimdi ne yapıyorsun?
Enerji aldım.
Tamam.
İçine döküyorum.
Şimdi ne yapacağım? Ay bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oh. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Başka ne? Dur bir şey daha da aldım.
Evet, onlardan alacağım.
Olur.
Bu arada mutfakta olabilir o tıpacak. Kapatıcı. <gasps> Bakın çabuk mutfağa git. Mutfağa git, mutfağa git, mutfağa.
Neden?
Geri git, geri. Mutfağa git. İşimiz var. O yağının kapağını alacağız bununla sanırım. Çünkü o kapağı başka bir yerden bulamayız. Yağ var orada. Nerede? Orada. Seni görecek. Geliyor. Aa, kaç. Kaç.
<laughs> Ya tekrar yapsam.
<laughs> Aşkım.
Tekrar yapsam.
Şimdi arkadaşlar. Bu çok korkunç yakalıyor biliyor musun aşkım?
Tekrar yapsam.
Tamam. Çek ya yap.
<laughs> E bir de eline gazete gibi bir şey almış.
Evet, gazeteyle alıyor.
Ya da so sopa ya da sopa gibi.
Yine reklam.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar al Barkın'ı. Şimdi anında mutfağa gideceğiz, tamam mı? Mutfağa bas gaza yapacağım.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Tamam ama bak sizin bizim sesimizi duyamıyorlar. Öyle oyna, evet. Güneş açtı. Yüzün gülünce
Ama biz çıkmayacağız değil mi?
güneş doğar ya. Evet. Gözlerin sarı güller açar bir anda.
Çünkü çünkü biz çünkü biz hastayız.
İşte seninle
Ama nerede sakladığını ben biliyorum, şurada.
bir ömür böyle. Güller, güneşler dolu yıllarımızdı.
Tekrar. Ya.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda cidden depolama alanımız doldu. Siz, bir gün arkadaşlar sizlere e, bir şey diyeceğim.
Ne?
Barkın tek başına bir tane video çekmiş.
Evet.
O videoyu da belki koyarım ya da koymam. Bulabilirsem. Bir saniye Barkın, eğildin şu an. Şu an mutfağa gitmen lazım. Bas gaza aşkım.
Mutfak şurada mı?
Hayır, o oralarda bir yerlerde. Mutfak orada değil. İlerle.
Şurada mı?
Dümdüz git.
Döneyim.
Dön. Evet.
Şurada mı?
Hayır. Hayır hayır.
Burada.
Şimdi şuraya gir.
Düz düz şura mı?
Ona gir, evet. Hadi bahçede, hadi biz girelim bari içeri. Heh, şimdi oraya gir. Bir saniye, Esma ablam arıyor. Onu sonra arayacağız. Kapat. Ben Esma ablamı arayayım. Sen aç. Heh, o yağı al. Şimdi tıpacı al. Heh, bekle. Esma ablamı aramam lazım. Esma ablamı arayacağım ben. Tamam mı?
Ama burada, o burada mı?
Hayır, çık aşkım.
Çıkıyor.
Ne yapacağım bakayım?
Abla burada da önde buradaki şey var.
Evet.
Ben buradan çıkarım. Ha. Beni böyle yenebileceğini sanıyor değil mi?
Atla aşağı.
Yine Esma ablam arıyor beni.
Esma... Kapat Esma ablamı. Ben buradan arıyorum. Esma ablam ünlü oldu yemin ederim.
Dur şuradan alacağımız bir şey var mı bakayım bir.
Ha Fatma teyze. Şey, Barkın'la YouTube videosu çekiyoruz o yüzden. Hayır, Barkın'la YouTube videosu çekiyoruz. Hmm. Tamam. Tamam, anneme diyeyim ben. Hadi öptüm. Anne. E, Fatma teyzemin telefonu bozulmuş. Esma ablam aradı. Ben de Esma ablamı buradan aradım videoda olduğum için. E, gelsin hadi.
Babana da mesaj at, gelebilirsin de biz gidelim.
Barkın sen şey yap.
Ne?
Oyna devam et sen.
Ne yapıyorsun şimdi? Arkadaşlar biraz kesik bir video oldu değil mi? Şimdi ee, nereye gitmen lazım biliyor musun?
Bu depoya bir gireceğim.
Depoya girmene gerek yoktu. Ne yapacağım biliyor musun?
Ben buradan bir şey bulurum.
İlk önce şeye gitmen lazım. Ee,
Ama bura kirler.
yok. Kiler değil. O bura Bodrum. Şimdi şey diyecektim. Ne diyecektim? Ha, şeye gitmen lazım. Bunun odasına gitmen lazım ve o şu an dışarıda ve sen oradan gitme.
Odası o dışarıda.
Şey, evle bağlantısı olması lazım oranın.
Buradan.
Yo, o yokmuş. O zaman bekle, bahçenin orasından geçiyor şu an. Şey yapman lazım. Ee, adı nedir?
Durmam mı lazım burada?
Ee, hayır, evet baba, orada durman lazım diyeceğim şeyi unuttum yemin ederim.
Abla, <laughs> abla bak.
Bilmiyorum.
Ama hala dışarıda. Yanımıza gelmez inşallah.
Evet. İnşallah. Şu an e, gidebilirsin aslında ama şey e, oradan gidemezsin çünkü şu an o oralarda bir yerde, ses yapma.
Ama
Şuraya gir. Oraya nereye çıkışım oraya? Evet evet saklan saklan. Heh, tamam şimdi git.
bagajı odası nerede ki? Aha bagaj. Arabaya binebiliyor muyuz?
Var ya şimdi Barkın. Arabasına binmeyeceksin aşkım. Senin e, şeye gitmen lazım. Adı ne? Onun odasına gitmen lazım.
O abla o camlı yerde.
Burada kapatalım bence videoyu. Neden?
Hayır.
Ama Barkın.
Hayır bir
Hadi o zaman şey yapalım. Mermiyi alalım. İkisini de alalım. Yetmedi. Aldı. Şimdi şeye gitmemiz lazım. Üst kattaki o heykellerin oraya gitmemiz lazım. Ama şu an üst katta.
o çıkınca gitmemiz lazım. Abi benim ben az önce oraya gitmiştim zaten.
Değil mi?
Abla gel, yukarıdan geliyor buraya sanırım.
Arkadaşlar şu an Barkın. Yemin ederim Barkın ben oynasam çok hızlı yapardık. Bitirirdik bu bölümü biliyor musun?
Ama ne yapalım?
Yemin ederim bitirirdik şu an yani.
Arkadaşlar çok şeyimiz var. Aşağıya indi.
Tamam o zaman yukarı çık hadi. Bak garajda garajda gelecek gelecek geliyor. Bak orada göreceksin. Görüyorsun. Şimdi geliyor bak. Gitsene bir önüne. Ama hemen geri gideceksin. Görürse o seni. Ha gelir. Görüyor görüyor gel. Ya görmez gel. Heh.
Buradayım yakalasın.
Aa!
Hani yakalayacaktık Kazım Usta ya da Sky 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 Teacher.
Dın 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 dın.
O şimdi aşağıya inecek.
Evet, aşağı inecek.
Sonra biz yukarıya, onu görmeden yukarıya. Abla ama niye bagaja gidiyor? Şuradan biz arkasını görmeden çık gidelim mi?
Ne?
Hayır anne.
Hayır. Barkın oynuyor, o yüzden yarım saattir bölümü yapamadı.
Tamam Süpürge çalıştıracağım, bölünmesin.
Evet.
Banyoyu ben banyoyu yıkayana kadar çekin. on beş dakika olsun, uzun olmasın.
Anne biliyorum, Barkın bir saat şey yapıyor.
Ha?
Hadi o zaman çekin.
Çekeriz.
Barkın oynuyor anne.
Çekeriz.
Barkın.
Çekeriz.
Allah'ım ya.
Koşu.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik.
Hayır. Hayır.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Hayır. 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 Bir şey yapmadık bile.
Teyzeye götürmem seni.
Barkın iki bölüm çektik ya, hadi.
Hayır ama ben, ben hiç yapamadım ki.
İki bölüm oynadın ya.
Dur ben bir şey yapacağım. Buradan çıkış.
Barkın.
Hayır. Hayır.
Birazdan video kendini kapatacak. Bak depolama alanımız yok yine.
Ben artık o zaman buraya şeyleri atarım. Bu video bitsin.
Üf.
Atayım sana. Şunu da atayım.
Evet arkadaşlar atıyor.
Şunu da atayım. Buna, bunu başka yere atacağım. O yukarıdan çıkıyor sanırım. Ama değil, benim bildiğim çok güzel bir yer var. <coughs> Buraya çıkacağım şimdi.
Buraya at hadi mermini.
Aldım.
At. Ve
Dur ben. Bak şunu ben bir alacağım.
Barkın videoyu kapatmamak için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Hadi yakalan ona da bitsin video. Orada.
Yakala beni lütfen. Yakala beni lütfen.
Selam. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şimdi çekmeyelim mi bunu?
Hayır. Hoşça kalın. Bay bay.